Merhaba sevgili Bilgi Sepeti takipçileri. Bu videomuzda sizlere sandalye yenileme işlemini anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz sandalyeler balkonumuzda uzun süredir kullandığımız sandalyeler. Hele şu görmüş olduğunuz soldan birinci, şu ikinci en fazla deforme olan sandalyeler. E, güneşe en fazla maruz kalan sandalyeler bunların ikisi. Şunlar da alt kısımdan güneşe maruz kaldığı için en fazla deformasyon buralarda olmuş. Ve aynı zamanda sandalyelerimizin duvara sürtmekten kaynaklanan ya da zamanla aşınmadan dolayı sandalyelerimiz yıpranmış arkadaşlar. Şimdi sandalyelerimizin yenilenme işlemini sizlere aşama aşama anlatmaya çalışacağım. Mutfak sandalyesi ya da yemek masası sandalyesi gibi e, sandalye yenileme işlemlerinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kullanacağımız malzemeleri öncelikle sizlere göstermek istiyorum. Bir tornavida lazım arkadaşlar. E, bir boya fırçası ve görmüş olduğunuz gibi sentetik parlak boya ihtiyacınız var. Sentetik parlak boyayı sandalyelerimizin şu bahsettiğim arka kısımlarındaki deformasyonlar için kullanacağız. Ben sandalyenin rengini döşemesi dahil, arka kısımları dahil komple siyaha çevireceğim arkadaşlar. Yani hem döşemesini hem de sandalyenin ahşap bölümlerini siyah yapacağım. E, bu tamamen size kalmış. Yani isterseniz siz orijinal rengini koruyabilirsiniz. Ya da siyahsa siyahtan devam edebilirsiniz. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şöyle e, sandalye döşemesi için görmüş olduğunuz gibi kumaş var sevgili arkadaşlar. Bu Winnex kumaş olarak geçiyor. Ya da suni deri olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. İç kısmı astarlı ve kaydırmaz oluyor. Şu görmüş olduğunuz iç kısmı şurası. Şurası da dış kısmı sandalyemizin, yani dış yüzeyine gelecek kısmı. Aynen şu şekilde. Ve siyah boyayı da kullandığımızda, sentetik siyah boyayı da kullandığımızda, parlak siyah boyayı da kullandığımızda bununla beraber sandalyemizin arka kısmıyla ahşap kısmı uyumlu olacak. Kalite size kalmış. Bu ürünlerde e, araştırdığınızda göreceksiniz. Bu ürünlerin farklı et kalınlığında ve farklı e, özelliklerde olan e, kalite kalite farklı ürünler var. Burada yine tercih size kalıyor. E, bu benim almış olduğum ürün Winnex e, suni deri olarak geçiyor. İç kısmı da kaydırmaz olarak geçiyor arkadaşlar. Astarlı kaydırmaz olarak geçiyor. Bu şekilde temin edebilirsiniz. Bir de yüz seksenlik zımpara ihtiyacımız var. Zımparayla da öncelikle görmüş olduğunuz bu ahşap kısımları ahşap kısımları önce zımparalayacağız arkadaşlar. Boyanın tamamını zımparalamayacağım ben. Sebebi de şu. Zaten bu alttaki boya, yani üzerine yapacağım yeni siyah boya e, koyu renkli olduğu için bunu astar gibi kullanabiliriz. Benim burada zımpara yapmamın en önemli sebebi şu. E, boyanın yüzeye yapışabilmesi için pürüzlü bir yüzeye ihtiyacı var. Bu sebeple yüzeyi bir miktar zımparalayacağım. Yani öyle e, tamamen ahşap kısmını çıkarana kadar değil. Sadece boyanın üzerinde diş açacağım arkadaşlar. Yani e, pürüzlü bir yüzey oluşturarak boyama işlemini gerçekleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz bunlar. Tornavidayı e, az sonra yine göstereceğim. Bu sandalyelerin bağlantı noktalarını sökmek için kullanacağız arkadaşlar. Birkaç yerinde vida var ve aynı zamanda sandalyemizin alt döşeme kısımları da vidalı sevgili arkadaşlar. Onları da yine tornavidayla sökeceğiz. Aynı zamanda bir de e, zımbaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Tel zımba makinesi. Bunu da temin etmeniz gerekiyor. Onu da şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir de böyle bir zımba makinesine ihtiyacınız var. Zımba makinesi de e, şu görmüş olduğunuz döşemeleri yüzeyden söktükten sonra bunun alt kısmında yine e, zımbalanması gereken yerler var. Orada kullanacağız sevgili arkadaşlar. Zaten bunların değişimini yaparken nasıl kullanıldığını da görmüş olacaksınız. Evet, malzemelerimiz bunlar. Winnex deri, tornavida, zımpara, parlak boya. Boyamızın cinsi sentetik sevgili arkadaşlar. Sentetik parlak boya ve zımba, bir de fırça sevgili arkadaşlar. İsterseniz rulo da kullanabilirsiniz. Ben fırçayı tercih ettim. Ee, belki ben de e, eğer fırçayla düzgün olmazsa ben de ruloya geçiş yapabilirim. Evet, şimdi e, sandalyelerimizin sırt kısımlarını, yani ahşap kısımlarını söküp zımparalamakla başlayalım. Daha sonra e, sandalyelerimizin alt yüzeylerini çıkartalım. Bir taraftan zımparalama işlemini yaparken bir taraftan da sandalyelerimizin yüzeylerini değiştirip e, boya kuru, kuruduktan sonra, yani sandalyelerin arkasındaki boyalar kuruduktan sonra tekrar montaj işine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi işleme başlayalım arkadaşlar.